Apçi ve Basur çok iyi dostlar. Hem de Steam'den. Apçi ve Basur. Hmm. <laughs> Apçi. Apçi, apçi, apçi. Ne yapıyorsun lan? Apçi. Ne yapayım? Bir bok yapmıyorum. O ne apçi? Ee, koltuğa mı sıçtın apçi? Koltuğa mı sıçacak mı? Asla ben öyle bir şey yapmam. Kalk o zaman apçi. Ee, koltuğa sıçtın işte apçi. Sıcak bıraktın orayı. Yok. Kalk o zaman apçi. Kalk. Apçi. Heh. Aa! Hemen kalk o zaman apçi. Yok. Şş, kızlar iyi misin? <laughs> Apçi. E A yüz bir broşürleri mi okuyordun sen? Evet, ben sana hep sıçmadım diye. Bir dakika lan. Bu geçen haftanınki kabızın oğlu. Yok yok vallahi bir şey yapmadım. Çıkın kapsın apçi. Aa, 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 Apçı karılara mı bakıyordu? Apçı.